Herkese merhaba arkadaşlar. Alan Wake'in diğer bir bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere diğer bölümde bayağı bir şeyle savaştık. Hayaletti, zarttı, zurttu. En son şurada bu hasta şişkonun yanına geldik. Bu hasta şişkoyu da evde bıraktık. Bir jeneratörler falan kesildi. Zaten her zaman olduğu gibi bizi her yere bunlar yürüyor. Bu ne? Ver kağıdım baba. Başka ne var? Başka hiçbir bok yok. Ne yapacağız? Heat lowers peak diyor. Tamam. Gidiyorum. Derlendi bizim elin. Bildiğiniz üzere
I knew I should have gone to the cops.
oyunun olayı
This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry at Daryl for trying to talk me out of it.
karımızla tatile geliyoruz. İşte tatile geldiğimizde kavga edip evin içinden çıkıp
These people had caught me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice.
dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıkınca da karımız bir anlık saçma bir olaydan dolayısıyla kayboluyor. Kaybolduğu için de biz de karımızı arıyoruz. Korkutma birader. O nedenle böyle. O ne lan? O ne lan? Arkadaşlar bu tarz oyunların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Like attıkça daha fazla kanalımız öneriliyor.
Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson sparked the rear end of the studio.
Onu ver kanka, o neyse.
Doc, what's your dear My plan?
Oğlum dışarıda adam varmış ya lan. Gel gel.
You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage.
Nereye gittin lan? Manyak. Neyse ben gidiyorum. İşte like atarsanız, kanala da abone olursanız benim için çok iyi olur. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Oğlum ne oluyor? Deprem mi oluyor lan? Allah Allah. Oyunda deprem oluyor moruk. Niye böyle bir şey oldu? Sakin. Yorulduk. Bir şey mi geliyor lan peşimden? Yo, bir şey gelmiyor. Allah Allah. Şu evlere baka baka gideceğim. Ben böyle araştırmayı severim. Aç şu kapıyı lan. Selamun aleyküm. Oğlum aklım çıktı. O ne? Televizyon açak. Televizyonda bir şey yok. Kanka bu gerilim yaratıyor boşu boşuna.
Crime and punishment.
Başka ne var burada? Burada bir bok yok.
The cancer and cure of civilization.
Ben gidiyorum. Selamun aleyküm. Oğlum bu kargalar niye böyle çoğaldı bir anda ya? Ekmek mi vermiyorlar birader size? Şu tarafa doğru gidiyor olacağız zaten. Belli görünüyor. Oyunda zaten bizi korkutma amacında. Oğlum bunlar ne? O ne? Arkamda biri mi var? Sakin. Bir şey yok. Visitor Center. Merkez mi demek? Ne demek? Allah! Bir şeyler hatırlıyoruz, hatırlıyoruz da neyi hatırlıyoruz?
Vision was weak. This was no head injury.
Koş. Oğlum birini mi öldürüyorlar içeride? Alo. Koş geldim. I'm coming.
Help me!
Ne oldu, ne oldu? Bana da söyleyin. Her yer yıkılıyor. Niye?
Help! Help me!
Geldim, geldim birader, neredesin? Help me diyor.
Hear me? Anyone!
Geldim kanka, sana ne oldu?
Hello? Help! Back here! I'm back here!
Selamun aleyküm. Ne oldu sana, iyi misin? Dost.
Mr. Wake?
Evet evet. Sen bana yardım etmediydin, hatırladın mı lan?
Hell. It happened.
Aman tanrım.
Just the way it was on that page. I found came true.
Köpek korkudan orada bekliyor.
It knew.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Whatever did this couldn't be far.
O silahı bana ver kanka, sen kullanma onu.
Rusty had found a page from the manuscript.
Tamam, ver bunu bana.
It would help me understand what had happened.
Oğlum bu imzaladığımız yer, geldiğimiz yer burası.
Good boy.
Selamun aleyküm. Şunu ver, kahveyi alalım. Kapı açılmıyor. Ne yapacağız? Get on the lights bilmem ne. Tamam. Işıkları açalım. Yoruldum. Kesin burada bir VS dönecek.
The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on.
Karşıma çık, karşıma. Neredesin kanks? Karşıma çık. Unlock. Kapıyı çabuk aç. Gerilim yaratma ama. Gerilim yaratma. Kapıyı aç. Selamun aleyküm. Amacım çarpma çırpmak değil. Bir bakıp çıkacağım. Aç şu kapıyı. Ceryanlar nerede kankam? Bura ney? Ha, ver o mermi önemli. Bataryayı da ver. Tamam, güzel. Çok iyi. Selamun aleyküm.
I was too late.
Oğlum adamlar balta atmışlar lan buna.
Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on.
E ne yapacağız kanka? Işıkların...
Rusty! Rusty!
Oğlum ne oluyor?
The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness.
Kim o? Baltasını bırakmış, çivili sopayla geliyor. Bak laleye bak, lale. Al. Ben şöyle kaçayım. Gel gel. Gel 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 gel. Bekle dur. Korkma, korkma, bir şey yok, korkma. Gel. Sen ne yapıyorsun? Oğlum ışıktan korkar mı lan adam? Aydınlık güzeldir birader. Kanka bir de sana tekme atma gibi bir özelliğim olsaydı. Beynini dağıttım. Geliyorum kanka, iyi misin? Oğlum nereye gittin? Köpek tavana mı çıkmış?
Something had torn a mammoth-sized hole in the wall.
Duvara delip gitmişler. Geliyorum. Neredesin? Karşıma çık. Erkek gibi yüzleş.
Fishing is only permitted for those visitors who purchase a license obey
Aha, polis de dönüşmüş zombiye. Ne haber?
at all times.
Gel gel.
Rusty? Rusty, no! Never
Bekle dur. Dur bekle dur. Polis abi Rusty. Rusty dur ne olur. Korkutuyorsun. Birader. Gel gel gel. Karşıma çık. Gel. Erkek seni. Gel gel gel. Neredesin? Dur bekle. Hareket etme lan, çok çok hızlısın. Neredesin? Gel. Gel artık. Pardon. Özür dilerim. Tamam dur. Gel gel gel. Pardon. Öl. Kendine iyi bak. Under on the layer skin. Hayda. Hoş geldiniz. Parti vardı da siz davet edilmediniz yalnız. Gelin bakalım. Allah. Alnıma sapladı lan baltayı. Bekle dur. Onu bir daha atarsan senin kafanı gözünü dağıtırım ha. Geri zekalı. Gel gel. Nasıl mermi yok? Ne yapacağız? Kanka Allah. Dur bekle dur. Atma dur. Atma. Dur lan. Dağıt dur. Aptala bak. Daha bana balta atıyor. Gel. Kaybol. Ah çok gergindi. Şunu bir yenile. Ver kankam mermi bana. Bunu yeniledin mi? Tamam. Doldur şu şeyini de. Hadi gidelim. Ya erkekler size ne oluyor? Ha? Yabanda gördünüz tek mi zannettiniz lan siz bizi? Oğlum ağaç mağaç yıkılıyor lan. Ağaçlar nasıl kendiliğinden yıkılır lan? Şuraya gidek. Bir şey olmuyor. Tamam. Kapıyı aç. Açın ben geldim. Checkpoint alalım. Selamun aleyküm. Alo. Kim arıyor la? Bir şey olmuyor abi.
Forget about it, Barry. It's just me going crazy.
Yok yok bir şey yok. Kontrolüm altında her şey. Rahat ol. Geliyorum. Çılgınca evet evet. Buralar çılgınca.
Don't open the door for anyone.
Kapıları kapat. Bekle geliyorum ben şimdi. Şuradan bir checkpoint alayım. Bu ne? Kağıt var. Tamam. Hadi gidelim. Selamun aleyküm. Aşağı gitmemi istiyor oyun. Hadi gidelim. Kargalar varsa yine bir tane eleman daha var. Akşam olmuyor mu oğlum? Hep gündüz gece mi la bu oyun? Şey sabah olmuyor mu yani? Akşam niye olsun ya gerçi. Zaten akşam.
End of the nature trail.
Lover's Peak. Ne be? Kim o? Aha, ışık söndü. Burada VS dönecek. VS. Ver o bataryayı da. Anam. Çok korktum lan. Ne haber? Allah. Atarsan bir daha onu. Başka gelmiyor değil mi lan? Ne yapıyorsunuz? Bir dakika bekle. Oha. Oğlum. Bekle dur. Allah. Yavaş vur la. Tamam dur bekle dur. Allah. Kovalamayın lan beni. Gel. Hayır. Oğlum denizden aşağı düştüm ya. Direkt kendimi bıraktım. Balık zannettim. Su sandım. Bu da ünlü
Lover's Peak was at the far end of the nature trail.
Easter Gamers abimin, yani Matt Mellow şey adıyla, diğer adıyla. Ona da buradan selamlar. Ha, gel bakalım. Her yerdesiniz oğlum ya. Bir bırakın peşimi artık ya. Ne olur bir ya. Allah. Ne oldu? Çekil. Çekil. Bırak lan bir beni. Adam olun birazcık. Ya biraz karakterli olun. Balta malta atıyorsunuz. Terbiyesizler. Gel. Elini tutunca sanki ölmeyecek ya. Bir de elini tutuyor. Kolunu tutuyor bir de. Gel gel gel. Allah oğlum bizim eve geldi lan balta, yavaş. Alnının çatından bir vurayım seni ben. Öyle artık. Haşat ettim. Kendine iyi bak. Ben Lover's Peak'e gidiyorum. 20 mermim kaldı. Biraz koşmayalım. Soluklanalım. Sanki bir şey gelecekmiş hissi var. Ne oluyor? Tansiyonum mu düşüyor la? Tansiyonum düşüyor. Bir dakika. Bir ürküttü oyun. Ben korkmam. Korkarım. Bilmiyorum. Oo merhaba. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Bir tane mi var, iki tane mi var? Kanka sana, sen niye böylesin? Ne haber? Çekil çekil. Çekilin ben bir gideyim. Kaç. Allah! Havada yedim. Lan gelme.
Koş. Oğlum. Oğlum oğlum. Lan lan. Kanka yapma be. Allah. Dur. Dur. Koş. Allah, alnımın çatına yedim. Kanka şey lazım. Silah lazım, mermi lazım, bir şey lazım. Lan ne lazım? Oh be, mermi bitti ama. Ne yapacağız? Birader, hocam ayı çıkabilir mi? Nasıl ayı lan? Gel gel. Allah! Oğlum bunların hepsi headshot atıyor ya. Dur lan. Mermi yok ki. Sıçtık. Mermi yok, hiçbir şey yok. Yumruklayamıyor mu? Gelme. Üzerime gelme. Oo, kolay gelsin hocam. Nasılsınız? Ben bir şu tarafa gideyim. Ih. Atmayın. Yapmayın. Bak böyle bir terbiyesizlik yapmayın. Mermi yok. Yapma. Gelin bir pazara gön. Allah! Rahat dur. Ah. Oğlum ben öyle öldüm ya. Kanka mermi yok ki ya. Ne yapabilirim? Mermim yok. Ne haber? Kanka senden nasıl kurtul... Oha! Ayıoğluna bak. Ayıoğlu ayı. Neyi okuyayım lan? Allah! Ben gidiyorum. Görüşürüz. Atma. Dellendi ayı, koşuyor ayı. Öst. Öküz oğlu öküz. Oha. Yavaş atla, baltayı nereye atıyorsun? Bizim eve geldi. Kanka ben bunları böyle öldüremem ha. Mermim de azaldı. Geliyor ayı. Ayı geliyor ayı. Öst. Ayıya bak ayıya. Durun lan. Kanka canım kıçımda atıyor, dur. Hayır. İntihar etmeyeyim, dur. Dur. Alan abim kendini bırakmakla şey yaptı. Arkadaşlar burada kalalım. Buradan yine devam ediyor olacağız. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.